Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, küçük minişlerin hayvan hallerine bakacağız. Hemen başlayalım. Bilgisayarı koymayı unuttum. Bilgisayarımız burada. İlk olan gelsin. Ay, bilgisayar gitti. Neyse. Birincisi gelsin. Evet benim. Ben neydim? Ha, ben lacivert bir örümceğim. Bakalım. Tıkla. Kendimden soğudum. Bu çok korkunç. Ben bu kadar korkunç muyum? He? Ben bu kadar korkunç muyum? <laughs> Bu arada birkaç tane miniş. Ya ne oldu? Benim zaten çok işim var. Hemen aratayım. Mavi ördek. Tıkla. Güzel ya, güzel. Tatlı, güzel. <gasps> Geç kalmışım, benim işim var. Ay sıra bende mi? Beyaz kedi. Enter. Çok tatlıyım ya. Çok tatlıyım. Kendimi yiyeceğim. Sıra bizde. Biz ikimiz de turuncu balığız. Ben aratıyorum. Tıkla. Gördün mü? Bak bu biziz. Ya tek bir sorun var. Benim niye ağzım açık? Onu ben de bilmiyorum. Hadi bizim işimiz var. Biz gidiyoruz. E, en son da ben. Mor kedi fotoğrafları. Aa, çok tatlıyım. Yuhu. Arkadaşlar video kendinden kapanacağı için şimdiden ben kapatıyorum. Ee, arkadaşlar bazı küçük minişlerimi gösterdim. Bunun devamını çekeceğim. Yani partlı bir video olacak. Bu part bir. Part ikisi birkaç gün sonra yayında olur. Görüşmek üzere.